Allah-u Teala'nın hayatı dirili terkipten e, haşa müteşekkil değildir. Yani cüzleri yok haşa. Allah-u Teala cüzlerden müterekkip değildir haşa. Onun için Allah-u Teala'nın hayatı diriliği bir nefis vasıtasıyla, can vasıtasıyla değildir. Ruh vasıtasıyla değildir. Bir ruh başka, can başka biliyorsunuz. Hani uykuda ruh gidiyor ama can kalıyor. Yani bitkisel hayat gibi dedim. Kalbin atışını sağlayan, işte damarların akışını sağlayan, işte efendim vücuttaki harareti sağlayan. Ama mesela ölümde ruh da gidiyor, can da gidiyor. O zaman tabii kas katı kesiliyor, buz kesiyor. Bunları düşündüğün zaman e, Allah-u Teala'nın hayatının e, bizim e, diriliğimizle e, Allah-u Teala'nın dirilttiği, var ettiği ve dir, hayat sıfatı verdiklerinin hayatlarıyla hiçbir alakası olmadığı, hiçbir benzerliği olmadığı. Zaten şu ayet-i kerime her noktada bize hükmediyor. Leyse ke misli şey, onun misli hiçbir şey yok. Ne demek? Zatı gibi zat yok, sıfatları gibi sıfat yok, isimleri gibi isim yok, fiilleri gibi fiil yok. Bitti. Sen şimdi Allah da diri, ben de diriyim. Haşa. Allah da ilim sıfatı var, bende de ilim sıfatı var. Haşa. Tamam da senin ilmin cüz'i, Allah'ın verdiği kadar sınırlı. Senin hayatın efendim emanet, ondan sonra başı var, sonu var. Ee, istediği zaman senden o hayatı çekip alabiliyor. Onun için Allah Teala senin hayatınla Allah Teala'nın hayatı benzetilebilir mi haşa? Bir insanın ilmiyle Allah Teala'nın sonsuz ilmi benzetilebilir mi haşa? Heh, bunu söylüyor. Haydır. Yani hayat sahibidir ama işte hayatının e, farklarını anlamak lazımdır.